Yeni Citroën C5 Aircross Shine Bold Dizel ile konfor, teknoloji ve performansı bir arada yaşayın. Geniş ve ergonomik iç mekanı, gelişmiş sürüş destek sistemleri ve güçlü dizel motoru ile her yolculuğunuzda maksimum rahatlık sunar. Üstelik 250 bin Türk lirasına kadar sıfır faiz fırsatıyla cazip ödeme seçenekleri sizi bekliyor. Şimdi Citroen dünyasına adım atmanın tam zamanı. Citroen C5 Aircross Shine Bold Dizel için bayi fiyatı 2 milyon 15 bin Türk lirası, özel teklif fiyatı ise 1 milyon 930 bin Türk lirası. Tam 85 bin Türk lirası avantaj. Bu fırsatı kaçırmayın. Detaylı bilgi için en yakın Citroen bayisine uğrayın. Hangi bayi olduğunu merak ediyorsanız bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yaparak bayi adını sormayı ihmal etmeyin. Bu içerikte kullanılan görüntüler alıntıdır.